Mişta,
Ne oldu anne? Bu polis teyze neden buraya geldi?
bir şey yok kızım. Sen endişelenme. Babanla ben yanındayız. Sadece gelip komiser amcaya babandan söz etmen gerekiyor. Tamam mı? A, e, kızım, sen babana yardım edebilecek tek kişisin canım. Onlara her şeyi anlat lütfen ve...
Lütfen bayan, çocuğu rahat bırakın. Onunla konuşmaya izniniz yok.
Arti teyzen nerede?
Bana kahvaltı getirmeye gitti.
Peki.
Hadi hanımefendi.
Gel.
Mişta, korkmana hiç gerek yok kızım.
Önce onu korkutuyorsun, sonra da korkma diyorsun.
Mişta, bana babanla ilk defa ne zaman tanıştığını söyler misin?
Mişta, sen iyi misin? Odana gitmek istiyorsan hemen seni götüreyim.
Ben babamla altı ay önce tanıştım. Altı ay önce tanıştım.
Lakşya Maheshwari'de.
Altı ay önce kaybolmuştu.
Bu hiçbir şey kanıtlamaz.
O zaman neden babasıyla doğduğunda tanıştığını söyledin Mansi?
Hayır, o benim babam. O benim gerçek babam. Lütfen beni ondan ayırmayın, lütfen.
Şşt Mişu, bir yere gitmiyorum. Sen sakin ol. Ben buradayım.
Peki Mansi, ne zamandır evlisiniz siz?
Sekiz yıldır.
Hmm. Mişta da yedi yaşında. O zaman yedi yıldır kocanla birlikte değilsin. Peki o zaman siz nasıl...
Aa, tamam, yalan söyledim. Mişta doğduğunda Abhimanyu yanımda değildi. O altı ay önce hayatımıza döndü.
Yani o zaman...
Senin kocanın altı ay önce kaybolması tamamen tesadüf.
Evet. Aslında Mansi ile düğünümüz zorla yapılmıştı. Annemle babamın baskısıyla Mansi ile evlendim. Bu evlilikten mutlu olmadığı için Mansi'yi Kanada'da bırakıp Kolkata'ya geldim. Ve Mishu, Mishu doğduğunda Mansi beni aradı. Bir sürü şey istedi.
Ve geri dönmende altı yıl altı ayını aldı.
Senin kocana dönmen ne kadar sürdü peki? Sen de altı aydır ondan ayrısın. Onunla evliliğini bozmuştun.
Yeter Lakşya.
Benim adım Abhimanyu. Neden? Ne oldu? Bir anda savunmaya geçtin. Zorla evime geliyorsun, beni ve karımla evliliğimi sorguluyorsun. Ben neden senin evliliğini sorgulamayayım? Söylesene. Şahsi bir mesele olduğundan mı? Bayan Swara Maheshwari, her evlilikte sorun vardır. Mansi ile benim evliliğimde de vardı ama hepsini çözdüm. Komiserim, istediğiniz kadar soru sorun. Onlar da istediklerini sorsunlar ama benim Abhimanyu Khanna olduğuma artık inanın.
Peki, Nikil bulunana kadar biz de hiçbir şeye inanmayacağız. O bulunduğu zaman...
Yani bizim onun dönmesini beklememiz gerekiyor. Bakın, bunlar yüzünden karımla çocuğum perişan oldu. Lütfen anlayış gösterin biraz.
Ragini, sana Lakşya'yı geri getireceğime söz vermiştim. Ve ben bu sözümü yerine getireceğim. Bugün bir şey çözülmemiş olabilir ama çok yakında Lakşya'nın yalanını ortaya çıkaracağım.
Gidelim Bay Maheshwari.